Merhaba arkadaşlar, bugün roleplay yapacağız. Okul gezisi roleplay. Hadi o zaman de atım de. Hadi okula gidelim. Bugün okulda okul gezimiz olacakmış eğer matematik dersinde tüm soruları doğru yapabilirsek. Tamam, burada sen dur bakayım. Ben hemen ineyim. Hadi. Ha, tamam. Şimdi matematik burası. Hemen sırama oturayım. Evet çocuklar, dersimiz matematik. Sizlere bir işlem yapacağım. 1000 artı 234 kaç eder? Tahtada görünmedi ama öğretmenim 1234, aferin. Şimdi dur bakalım. Bir tane de bir soru yapalım. Şimdi pi sayısının sadece bana 4 basamaklı 4 basamağını söyleyin. Ama dur bir dakika, bulmaya çalışıyorum şu anda. Ha, burada. Pi sayısının sadece 4 tane basamağını söyleyin. 3, öğretmenim 3, 1, 4, 1. Aferin. Hazırsanız okul gezisine geçiyoruz. Hazırlanın. Hemen çıkmam gerek. Servise binmem gerek. Hemen gitmem gerek havalimanının oraya. Ben atımla gideceğim. Öğretmenim, ben atımla gideceğim. Tamam evladım. Hadi de de de. De de de. Hadi atım. Sen şimdilik orada dur, biz okul gezisinden dönene kadar. Evime dön, tamam mı? Aa! Tamam dedi öğretmenim. Tamam evladım, biraz yavaş ol. Öğretmenim ama ilk ben gireceğim. Tamam sen girersin ama ya hemen uçak kalkarsa? Dur bakayım kaç saat varmış daha? Bir saat varmış öğretmenim. Hemen pasaportumuzu da verdik, hemen gidelim. Hemen koş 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 gideceğim.
<laughs> Hadi bin. Hadi bin. Gel gel. Ha, geldim. Okul gezisine geldikten sonra. Hemen inmem gerek benim, uçak kalkıyor. Olamaz. Şu anda başka yerde durup mola verdik. Ankara'dan şimdi Brookhaven'a dönüyoruz. Yaşasın. Ay. Ay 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 ay. Ay ah. Heh. Tamam. En iyisi hemen okulun oraya dönmem gerek. <laughs> Sonunda okula geldim. Evet arkadaşlar, bugün okul gezisi roleplay yaptık. Beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir de abone olun, yanındaki bildirim tuşu var. Ona da basın. Her pazar günü şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir tane vlog. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kanalıma like atmayı unutmayın.